Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Strike Port oynayacağız. Ben daha güzel bir versiyonu buldum. Sizinle beraber onu oynayacağız. Hemen bir klasik maç oluşturalım. Hangisi olsun? Crazy Aim olsun. Hemen başlayalım bakalım. Nasıl oldu değil mi? Bilmiyorum ama bir şekilde oldu vallahi. Bir anda biz kazandık bir tane. Ben AWP'yi alacağım. Vuramadım ya. Evet. <clears throat> Oyundan çıkalım. Önce bu oyunu göstereyim en iyisi. Mantıklı bir şekilde. Heh, botları sildi. Abi şu an bu oyunda M4 A1S var. Gördüğünüz üzere. Bakıyorum etrafa. Aynı CSGO'daki gibi mermi sesi var. Susturucu takıp çıkarabiliyorsunuz. Silah az önce gösterdiğim gibi bakabiliyorsunuz. Ve bu oyunda abi MP7 var. MP7. Görüyor musunuz? MP7 var oyunda. Böyle tek tek hepsini göstereceğim. MP7'yi de gösterdik. AK. Ama önce şu Glock'u göstereyim. Gördüğünüz üzere aynı CSGO'daki Glock. CSGO'dan bir fark da yok. Bence. Gördüğünüz üzere böyle. Silaha da bakabiliyorsunuz. AK'de. Mermi değiştirebiliyorsunuz ve mermiyi de aynı CSGO'daki gibi. Şu Blue Dot. <clears throat> Heh. <clears throat> Şimdi size çok şaşıracağınız bir şey göstereceğim. Abi bu oyunda Galliar var. Galliar. Gördüğünüz üzere Galliar abi. Ben hiç düşünmemiştim Galliar'ın da olacağını. Burada Galliar da varmış. Atalım şöyle Galliar'a. Galliar'a baktık. Abi, şaşıracağınız bir şey daha göstereceğim. MP5 SD. Gördüğünüz üzere MP5 yani. Neyse atalım şimdi bunu. Şimdi bence şaşırmayacağınız bir şey göstereceğim. Zaten tüm oyunlarda var CSGO'ya benzeyen. FAMAS. Heh, FAMAS. Ama olsun. Tüm oyunlarda olsun ama burada CSGO'ya çok benziyor abi. CSGO'daki FAMAS aynı. Şimdi böyle el bombaları var. Tüm el bombaları var. Smoke var. Flash var. Benim elimde olan el bombası var. Ama molotof yok. Ben ona şaşırdım. Böyle attım vallahi patlayacak. Böyle patlatıyor. Aha flash. Heh. Flash var böyle. Şimdi kör olacağım. Rakibi kör ettik. Böyle. Burada Nova var. Yo, Nova değil bu. Benim ismini okuyamadığım şey. Heh, bu Nova. Bu benim ismini okuyamadığım silah. Ama bu Nova. Görüyor musunuz abi? Nova. Geldik bomba haberi. Böyle çift scope açabiliyorsunuz. Zaten normalde de CSGO'da olan şekilde. Quick scope deneyebilirsiniz rakiplerinize. Şöyle.
Mermisini değiştirmesi lazım CSGO'daki gibi. Evet, şimdi güzel bir şekilde. Allah, dur, ben bir şey göstermedim. Ben bir şey göstermedim. M4A4. Sadece M4A4 zaten, fark falan yok. Gördüğünüz üzere. <clears throat> Hadi şimdi bir maça geçelim. Allah, niye oyundan çıktıysa. 2000 şeye. Terörist. Allah, MP7 almışlar. Olsun, MP7 ile de iyi oynarım. Hadi bakalım. <coughs> Bence oyun çok güzel. Ben bayağı beğendim oyunu. Aynı CSGO zaten. Size bir şey diyeceğim. Abi, bu map CSGO'da var. Bu map CSGO'da var diye biliyorum ben. Olmayabilir ama ben de biliyorum çünkü. Ben öyle biliyorum. Yok da olabilir. Ama olsun yani. Oyun CSGO'ya benzemesi yeter. Şöyle bir el bombası salladı. El bombasıyla ölmek bayağı zor. Yani sadece birazcık hasar verebilirsiniz. Öldürmek biraz zor. Kendimi öldüreceğim. 32 canım kaldı. Görüyor musunuz? Tam dibinizde kaldı. Rakiplerin canını azaltmak için kullanılabilir. İnşallah. Allah belanı versin. Ama CSGO'daki gibi flash'a bakmayınca kör olmuyorsunuz. Böyle rastgele flash atayım da. AP aldım. AP aldık.
Hadi bakalım. AP no scope attık. Ama biraz zor no scope atmak. Uy, ne güzel no scope attım lan ben onu. Uy. Onu da öldürsem efsane. Hadi onu da öldürelim. Artık videonun sonunda gelsin. Güzel bir vuruş istiyorum. Oy. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Eğer sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşürüz.